Nefis aslandır, nefis timsahtır. Sen aslansın. Sen onun gırtlağını sıkarsan sen onu yenersin. Ama sen gevşek durursan o senin gırtlağını sıkar. Sessizce gidiyor timsah. O göletin kenarında, barajın kenarında neyse işte o su birikintisi kenarında su içen hayvana çaktırmadan birden saldırıyor. Nefis bize de böyle yapıyor Müslümanlar. Bize de böyle sinsi sinsi yaklaşıyor. Benim diyor kadınla, kızla, şunla bununla işim olmaz. Niye? Sen nefis taşımıyor musun? Melek mi oldun sen? Efendi Baba öyle buyurmuş. Ali Haydar Efendi Baba. Hepiniz Müslüman oldunuz, bir ben mi kaldım demiş. Yani bu kadar rahatsınız yani. Hepiniz cenneti garantilediniz, bir ben mi kaldım? Allah bize şuur ihsan etsin. Şimdi o geyik veya herhangi neyse o hayvan bilse ki o timsah kendine yaklaşıyor. Orada durur mu? Durmaz değil mi? Kaçar oradan değil mi? Firar eder oradan hem de. Firar, kaçar. Av olması neden sebep oldu? Bilmediğinden sebep oldu. Bilmediğinden ötürü av oldu. Bilmemek insanı cesur yapıyor. Korkmuyor, kenarında içiyor suyu. Bilse biraz sonra başına ne gelecek? Korkarak hareket eder, dikkat eder, kaçar. Bugün eğer biz günahlardan kaçmıyorsak bilmediğimizden, Allah'ın azabını, nefsin, şeytanın bize kurduğu tuzağı bilmediğimizden bu kadar cesaretliyiz. Estağfirullah, bismillah. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan hakkıyla korkanlar ulemalardır, bilenlerdir.